Arkadaşlar bugün bugün mavi tik nasıl alınır diye bir video çekmek istedim. Sizlere yardımcı olmak istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi şu anda mavi tikim var. Bunu bir on dakikalık bir başvuru yaptım. Onu size bu videoya da çok beğeni veya yorum veya abone gelirse onu göstermeye çalışacağım. Sizin iradenizde olacak. Eğer beğenirseniz, çok kişi isterse paylaşacağım. Evet, görüyorsunuz. Fotomontaj değil. Şöyle bir göstereyim böyle. Videolarda, fotoğraflarda mavi tik burada gözüküyor. Evet. Durumlarda da göstereyim. Yani hile ama kısa süreliğine alabilirsiniz arkadaşlarla hava atmak için. Güzel bir yöntem, size gösterebilirim. Bu videoma yorum, destek, abone olursanız yakın bir zamanda yapmayı düşünüyorum.